Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemlerdeki karşılaşmalara baktığımızda, Monza ve Brescia arasında oynanan maçların genellikle karşılıklı gol atıldığını ve çekişmeli geçtiğini görüyoruz. Özellikle Brescia'nın aldığı sonuçlara baktığımızda, gol yollarında oldukça etkin olduğunu söyleyebiliriz. Monza'nın da özellikle iç saha maçlarında skor üretme konusunda başarılı olduğunu görüyoruz. Her iki takım da gol bulma konusunda istikrarlı bir performans sergilerken, savunmalarda sıkıntılar yaşadıklarını belirtmek gerekiyor. Yapılan analizler ışığında bu karşılaşmanın gol yollarında hareketli geçeceğini ve beraberlikle sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Tahmin 2.5 alt oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.